Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Sizlerle birlikte Matrix kullanmayanlar için, Matrix ekranlarına ulaşamayanlar için temel Matrix ekranlarını ulaştırmaya çalışacağım güncel bir şekilde piyasa ekranları. Yani şu anda neler oluyor, neler bitiyor? Aracı kurum dağılımları, derinlik ekranları, şirketlerin teknik görüntüsü. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Bir örnek vereyim, öyle yayına başlayacağım. Yani öncelikle bunun tabloları nasıl okuyacağız? Başlayalım öncelikle. Örneğin şirketimizi seçtiğimiz zaman derinlik ekranını buradan göreceksiniz. Seçtiğimiz şirketin en mevcut şu anda derinlik ekranlarını kaç kademede, hangi fiyatta, ne kadar lot bekleniyor bunları buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda burada şirketimizde yaşanan para giriş çıkışı ne kadar?
Burada bunu göreceksiniz. Şimdi birazdan şirketlere başlayacağız. Örnek vererek buradan ilerliyorum. Daha sonra aracı kurum dağılımı. Şu anda an itibariyle kim almış, kim satmış? Neler olmakta? Maliyeti ne kadar? İşte burada da bunu göreceksiniz. En çok alan ilk 5 kurumun ve maliyetlerini ne kadar aldığını, aynı zamanda kimin sattığını, ne kadar sattığını ve maliyetini buradan takip ediyor olacaksınız. Aracı kurum dağılımı da buradan izlenecek. Derinlik ekranları ve para giriş çıkışı. Neler olup neler bitiyor. Burası genel itibariyle o günlük durumu aktaracak. Diğer taraftan tablolarımız ise şirketlerimizdeki mevcut yapıyı gösterecek. Yani trendleri, güç durumunu ve değişiklik olup olmadığını. Pivotlar. Alttaki devam edelim grafiklerden. Pivot nedir? Pivot referans fiyattır. Yani bir şirketin yukarıya yönlü dirençlere doğru mu yoksa pivotun altındaysa desteklere doğru mu inip inmeyeceğini gösterir. Yani pivotun üstündeysek yukarıya, altındaysak aşağı doğru bir eğilimin anlamına geleceğini gösterir. Pivot rakamını bu şekilde özetleyebiliriz. Pivot rakamlarımız burada yazılı. Ve pivot rakamımızın üstündeysek rest diye ifade ettiğimiz dirençlere, altındaysak da desteklere, haftalık bazda takip edeceğimiz direnç ve destekler, ay boyunca izleyeceğimiz pivotun üstündeyse fiyat budur. Aylık pivot noktası. Yani demek ki dirençler ve destekler bunlardır diye ifade edebiliriz. Borsa eğitimlerimizde zaten bunların detaylarını, bunların nasıl okunması gerektiğini bir saat boyunca anlatmıştım. Ardından sol tarafa geçiyoruz. Kısa vadeli hareketli ortalamalar bu fiyatların üstünde kapatıp kalması lazım ki kısa vade pozitif olsun. 50 ve 100 günlük ortalamaları orta vadeli, 200 günlüğü ise uzun vadeli nokta olarak kabul ediyoruz. RSI değerimiz güç, her zaman 50 değerin üstünde istikrar sağlamasını isteriz ki referans değerinin üstünde olsun ve güçlü bir şekilde şirketimiz eğilimini göstersin. Trend göstergemizde şirketin trendlerinin hangi fiyattan izlenmesi en önemli noktasının neresi olduğunu bizlere gösterir. Böylelikle bir şirkete geçiş yapıp başladığımızda işte her şeyi buradan hem görmüş olacaksınız. Hem genel itibariyle şirketin yön tayinini yapacaksınız teknik manada matematiksel referans indikatör ve osilatör matrix ekranlarından, hem de bugün ne olup ne bittiğini görmüş olacaksınız. Önce bir bunun nasıl okunması gerektiğini anlatmam gerektiğini düşündüğüm için önce bunu aktardım. Şimdi gelin başlıyoruz. İyi öğlenler, iyi çalışmalar, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. 20 Şubat Salı günü. Saatler 2'yi 10 geçiyor. Öğlen saatlerinde yine Matriks kullanmayanlar, bu yazılımlara, bu verilere, dataya ulaşamayanlar için senetlerinizde neler yaşanıyor şu anda bunları aktarmaya çalışacağım. Zaten videonun ilk 3 dakikası boyunca da bunların nasıl okunması gerektiğini anlattım. Kısaca değerlendirdik. Nasıl okunacağını biliyorsunuz. O yüzden hızlı hızlı ilerleyeceğim. Tek tek detaya girmeyeceğim. Akşama nasipse detaylı bir şekilde analizler paylaşacağım. Saat 7'den sonra takipte kalırsınız. Konumuz şimdi aktarmak. Bakarsınız şirketinizde ne olup ne bittiğini incelersiniz. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. İsteyen ekran görüntüsü de alabilir, sorun değil. Çok hızlı ilerlersem sağ alt köşede oynatma ayarları kısmı var.
Oradan oynatma hızını yavaşlatırsınız. Yavaş yavaş videoyu izlersiniz. Detaylara bakarsınız. Şişecam fabrikasıyla öncelikle başlamak istiyorum. 53'lü fiyatlardayız öğlen saatlerinde. Şirketimiz gayet iyi para girişiyle ilerlemeye devam ediyor. Hala 55.500 55.700 aralığını hedef, 57.300'ü hedef olarak belirlemeye devam ediyoruz. Aselsan'ımız 60'ı kırmakla mücadele ediyor. Hedef değerde biliyorsunuz ki artık 50'den beri 60 beklemekteydi. Geldi. 60'ı kırana kadar biraz uğraşacak. 60 kırılınca devam edecek. O güne kadar bir şey beklemeyin. Olası bir piyasada satış gelirse geri çekilebilir Aselsan'ımız 54-52'ye kadar var. Altlar boş, haberiniz olsun. Petkim aynı şekilde hedefe geldi. 19 liradan beri sizlere hedef anlatıyorum. Diyoruz ki 24-25 gelecek. Geldi. Bu hafta bunlara ulaştı. Artık bundan sonra bekleyeceğiz. Neyi? 24-25'i kırsın da geçer mi diye. Kader anında. Aynı o da Aselsan'ımız gibi. Tüpraş'ımızda işte böyle bir şey yok. O kırdı geçti. Ön açık bundan sonra yalnızca performans bekliyoruz. 163-166 kırılmadıkça trendler devam ediyor. Akşama zaten nasipse detaylı anlatacağım. Birçok soru da var Tüpraş'la alakalı. Değerlendireceğiz ama her şey güzel. Önümüz açık. Ben 195-200 bekliyorum hala genel olarak bakıldığında bilginize. Ve devam edersek Çan 2 Termik bu akşam detaylı bir analiz yapacağım. Çok fazla soru var. Şirketin yatırımcıları artık iyi sabrını zorlamaya başladı. Son 2 gündür yaşadığı düşüşlerle. Ama yani şu anda baktığımızda hala bir bozulma teknik olarak konuşursak yok. 18.30'u 18'lerin altına inmesin demeye devam ediyoruz. Ve Sasa Polyester konu çok fazla soru var. Akşama uzun bir yayın hazırlayacağım bu konu hakkında ama Sasa Polyester'in baktığımızda buradaki konu 40 lira. 39-40'lı fiyatların altına inmemek olacak. Altına salmadıkça ciddi bir sıkıntı ortaya çıkmayacak bilginize. Hektaş tarafına bakacak olursak şirketimize de hedefe gelindi. Yani Sasa'da 39-40 altına inmesin diyoruz. Hektaş'ın konusu ise 23.324 üstüne atar mıyı takip ediyoruz. Yani o da hedefe vardı. Bak 23.324 diye anlatmıştım sizlere. Yükseldi oraya kadar ama onun dışına şirket farkındasınız çıkamadı. İşte konumuz bu. Bu bir tuzak mıydı bu şirketlerde yoksa devam edecek mi hareketler? Bunları izliyoruz. Sasa'da 39.40 altına inmemeli. Hektaş'ta ise 23.30-24'ten üzerine yerleşmeli diye anlatıyoruz. Gübre fabrikalarında ise hep 195-200 diyorum sizlere. Bak dün düştü ama toparlanmayı bildi. O yüzden sorun yok. Tahtanın hala önü açık, merak etmeyin. Bir bozulmamız yok. Momentum kaybetmiyoruz. Türk Hava Yolları tarafında 277 anlatıyorum. Bakın dün de buraya düştü ama dönmeyi başardı. Sorun yok. 277 önemini görmüş olduk. 277 kırılmadıkça momentum kaybetmeyiz. Merak etmeyin, bu akşama ya da yarın yani videoları anlatmaya detaylı bir şekilde çalışacağım. Ya bugün ya da yarın nasipse Türk Hava Yolları, Pegasus, Tav, Doko, Çelebi paylaşacağımı ifade edeyim. Pegasus aynı şekilde baktığımızda onun da önü açık, sorunumuz yok. 770-800 rakamın altına salmadıkça önümüz yukarı devam edecektir görüşündeyiz sevgili dostlar. Bilginize. Durum bu şekilde. Akşama dediğim gibi detaylı bir şekilde analizler paylaşılmaya nasipse devam edeceğiz. Saat 7'den sonra tekrar birlikte görüşmek dileğiyle grafikler üzerinde bu sefer. Kendinize iyi bakın. Kısaca Matrix kullanmayanlar için senetlerde ne olup bittiğini anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Ulaşamayanlar için hoşçakalın.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.